Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu SCP simülatöre devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer ilk başta asker, sonra D sınıfı ve daha sonra SCP'lerden birer seferlik oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz ise devam ettirebiliriz tabii bunu. Şimdi fazla vaktinizi almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. İlk başta asker olarak demiştik. Ben bizimkine <laughs> diye diyorum resmen. Bu ne lan? Biz niye duvara geçiyoruz? 3 asker. Şurada biri. Çüş. Karmaşaya girdik. Ne oldu anlamadık. Hemen de öldük. Bunu tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu biraz fazla hızlı oldu. Bir dolaşıyoruz arkadaşlar dersen. Şurası da çok güzel bir oda. Giremiyoruz buraya. Ama biraz şurayı görür gibiyiz. Kırmızı oda. Kırmızı kapılı yerlerden herhalde bura. Evet, doğru. Ulan ne oldu ya? Burada bir yerde bir şey mi vardı? Direktmen öldük. Neyse şimdi D sınıfı olarak oynayacağız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. 6 kişi bir arada. <laughs> Tabi şunlar bir askerlerine karşılaşsınlar. Başka bir tarafa gideceğiz dedik ama arkadaşlar. Bu sefer de SCP olarak, SCP-173 olarak oynayacağız arkadaşlar. Ha tabi bu pek hızlı sayılmaz. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lafını fazla söylediysem da kusura bakmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.